Müsait miydiniz?
Gel kızım.
Sabahki misafirinizin getirdiği hapları incelettim.
Ee?
Tahmin ettiğim gibi hepsi uyuşturucu. Sentetik haplar. Uzak Doğu'da üretiliyormuş. Narkotikten arkadaş bunların piyasaya yeni girdiğini söyledi.
Bu Zafer denen şu adamın marifeti mi bu?
Talep yaratmak için piyasaya biraz önden sürmüş olabilir.
Yok. Bu herif benim başıma bela olacak.
Ne yapalım?
Şimdilik biraz bekleyelim bakalım.
Nasıl arzu ederseniz. Bir diyeceğiniz yoksa ben çıkıyorum.
Şey, Ayşegül'le konuştun mu hiç?
Bugün aradım ama açmadı. Bir de siz arayın isterseniz.
Yok canım, seni açmadıysa beni hayatta açmaz.
Merak etmeyin. Kıymetinizi bir gün anlayacak.
İnşallah.
İyi akşamlar.
E hadi Poyraz abi bekliyoruz.
Tamam. Yaz bakalım.
Leyla ile Mecnun gibi, Romeo ve Juliet gibi, Arçil'le Şota gibi kavuşamaz aşıklarımız.
Bu mu yani şiir?
Bir dakika albayım. Tamam lan, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Kemerlerinizi bağlayın. Yazıyor musun?
Yazıyorum Poyraz abi.
Yaz! Ayrıdır dünyalarımız. Elem dolu aşklarımız. Kavuşursak batarız. Kavuşamaz aşıklarımız.
Ya Poyraz, böyle şiir mi olur hiç? Ne hece ölçüsü var ne de aruz.
Bir dakika albayım, bir dakika. Bağlıyorum, bağlıyorum, bağlıyorum. Ben bir garip Ahmet'im. Bir güzele gönül verdim. Oldu dünyam müzeyyen benim. Kavuşamaz aşıklarımız.
Yaza yaza şiir diye bunu mu yazdın?
Bu şiir değil albayım. Bu elem dolu ruhumun ızdırap damlaları.
Kusura bakma ama evladım. Senden şair falan olmaz. Ben kalkıyorum çocuklar. İyi geceler efendim.
Biz de kalkalım, geç oldu. Dolmaları bitirin ama ziyan olmasın. Hadi oğlum yürü. Hadi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Albayım hep böyle mızıkçılık yapıyorsun ama. İnsan, iyi akşamlar Ümmü Hanım. İnsan öyle diyebilir mi ya?
Ben bunun günlük olduğunu anlamadım. Pardon.
Olsun ya, sorun değil. Aslında kariyerine günlük olarak başlayan o zavallı defter, sonraki yıllarda şiir defteri olup daha sonra da bakkal defteri olarak emekliye ayrılmıştır. İstersen sende kalabilir.
Özel bir şey değil mi bu?
Yok. İleride bir yayın evi illaki basacak. Bence şimdiden al, sonra para verme.
üç Nisan bin dokuz yüz doksan iki. Sevgili günlük. Allah belanı versin, iyi günler.
Telefonun çalıyor. Açmayacak mısın?
Hayır.
E belki önemlidir.
Hayır, bakmayacağım.
Ya niye böyle yapıyorsun? Aç konuş işte, ne olacak ki?
Açmayacağım dedim, konuşmayacağım.
Baba baba tamam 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 Ayşegül ne oluyor tamam. Özür dilerim, ne yapıyorsun ya?
Söyledim sana. Bakmayacağım dedim.
Tamam. Büyütüyorsun tamam.
Büyütüyor muyum ya? Ne biliyorsun sen? Sen benim hayatım hakkında ne biliyorsun ha?
Tamam, bir daha asla baban hakkında hiçbir şey sormayacağım. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Tamam. Söz. Hadi bırak şimdi çantanı. Geç otur şöyle. Hadi.
Bir daha asla.
Film izleyelim mi?
Ne izleyeceğiz?
Hı, buluruz bir şey.
Dün gece neredeydin?
Çok zaman geçti, hatırlamıyorum.
Bu gece ne yapacaksın?
Şimdiden o kadar ilerisini göremem.
Bir tane daha ver.
Verme.
Onu dinleme, bir tane daha ver.
Seni seviyorum ama patron o.
Senin bu tavırlarından bıktım artık.
Bu filmle ilgili en büyük tartışma ne biliyor musun?
Çek ellerini üstümden.
Yatıp yatmadıkları. Bazıları Bogart'ın sigara içtiği sahneye göre yattıklarını söylüyor. Bazıları işte kesinlikle reddediyor. Bence kesin yattılar. Uyudun mu?
Şiir çok güzeldi.
Bütün şiirler güzeldir. Sen de güzelsin.
Saat kaç oldu? Benim gitmem lazım.
Gece oldu ya. Kal işte burada, ne olacak?
Eve gidip ne yapacaksın şimdi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.